Gitme ey yolcu, beraber oturup ağlaşalım. Elemin bir yüreğin kârı değil, paylaşalım. Ne yapıp yesimi kahreyleyeyim bilmem ki. Öyle dehşetli muhitimde dönen matem ki. Ah, karşımda vatan namına bir kabristan yatıyor şimdi. Nasıl yerlere geçmez insan?
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. Ya Rabbel Alemin, bütün peygamberlerin, sahabelerin, müçtehit imamların, evliya-i kiramın, salihlerin, ahirete göçmüş bütün Müslümanların da ayrı ayrı ruhlarına hediyeleri sen vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, özellikle okunmamıza vesile olan din uğrunda, vatan uğrunda şehit olmuş bütün şehitlerimizin de ayrı ayrı ruhlarına hediyeleri sen vasıl eyle.
Şehitlik bizim tarihimiz boyunca karşımıza çıkan bir makam ve makamların en büyüğü. Bedir Savaşı'nda, Uhud Savaşı'nda, Hendek'te ve diğer savaşlarda Hazreti Peygamber yanında Ali el Mürteza ve diğer sahabe efendilerimiz İslam için savaştılar ve bir kısmı şehadet şerbetini içti. Sonra devam etti bu süreç. Seyyid-i Şüheda Hüseyin Efendimiz, Efendimiz'den günümüze bu makama talip olanların sayısı çok. Ve tabii ki şanlı İstiklal Savaşımız da şehitlerin yüzü suyu hürmetine kazandığımız bir zaferdir.
Savaş biter, yanık Ömer köye döner, köylü bütün bayram eder. Yanık Ömer kutlulanır, nişanlısı mutlulanır.
Cavurdağ'dan kuş geliyor, mavzer sesi hoş geliyor. Bölük bölük giden asker geri dönmüş boş geliyor. Yazık oldu genç yaşına.
Bir yiğit gurbete gitsin, gör başına.
Neler gelir. Garip sana yandıkça yaş gözüme dolar gelir.